Ben Amerika sitelerinden ev bakardım, villa bakardım sürekli ve manifestlerdim. Tabii ki hiçbir işe yaramadı çünkü manifest sıradan ama çok klasik. sekiz. Daha güzelleri vardır. Güzel, bu da güzel. altı. Gerçi diğeri daha güzeldi sanki ama. iki. dokuz. Böyle evler mi gelecek? Kötü ya. Ben bunda yaşayamam. Aa, daha kötüleri gelecek artık. <laughs> Ay çok güzel. Çok severim böyle ormanın içinde. Ağaç evleri falan da çok seviyorum. Hayalim ağaç ev. Ya ama bu çok deniz kenarı, ben korkarım. Ay çok güzel. Çok güzel. Manifest sınıfsaldır demiştim hani. Evet öyle. Sınıfsal.